Değerli Adanalı kardeşlerim, Adana'nın denizciliğini, tarımını, sanayisini geliştirecek yatırımların önünü açacak ulaşım ve iletişim projelerini hayata geçirdik. Yerlerine de devamını yapıyoruz. Tarsus Adana Gaziantep Otoyolu Adana Baklalı Köprülü Kavşağı'nda 213 kilometrelik otoyol projemizin önemli bir bölümünü oluşturmaktadır. Bugün açılışını yaptığımız kavşağımız 2 adet 53 metre uzunluğundaki köprü, 485 metre uzunluğunda Dönelada ve 2960 metre uzunluğunda iki şeritli kavşak kollarından oluşmaktadır. Baklalı Kavşağımız bu bölgenin araç trafik yoğunluğunu önemli oranda hafifletecek. OSB'nin doğu kısmında projelendirdiğimiz Baklalı Kavşağı Adana Hacı Sabancı OSB'nin gelişimini de oldukça hızlandıracaktır.